O zaman oyun oynayalım.
Tamam hadi oyun oynayalım.
Yok ben oynamayayım kanka. Siz oynayın, ben izlerim.
Niye lan?
Ya şimdi siz parasına falan oynarsınız. Ben borçlandırmayın oğlum, yapmayın öyle şey.
Senin paran geçmez burada ya.
Yok ya. Ben kimim oynayacağız?
Ben kimim?
Aynen.
Ya ben kimim bak nasıl biliyor musun? Kafamıza geçiriyoruz. Orada yazılar var işte. Kim olduğun yazıyor.
Ha.
Sorular soruyorsun. Kim olduğunu bulmaya çalışıyorsun. Tamam mı?
Ha basitmiş, güzel.
Evet anladın. Hadi gel takalım kafamıza hadi.
Hadi, hadi takalım hepimiz.
Hı.
Hadi abi. Gözlükleri çıkartalım.
Hı.
Hah, acaba kim kim? Aa.
Kim kim o çok heyecanlı ya.
Oğlum bunlar ne? Ben hiç bilmiyorum ha bunları.
Yok. Bir şey diyeceğim Ramos, seninki acayip zor bu arada.
Evet bayağı zor.
Ha.
Evet.
Bayağı zor.
O, acaba ne çıktı ya bana?
Tamam o zaman ben de başlayalım.
Kimle başlayalım? Tamam.
Geç.
Tamam.
Geçelim.
Evet kimim ben?
Sen uçuyorsun.
Uçan bir şey.
Evet.
Drone.
Doğru.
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 Nerenin kuşu o ya?
Ya teknolojik bir şey aslında.
Anlatacağım ben sana. Ben de sıra.
Tamam sen de.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Ben de. Ben kimim?
Kanka dur dur ben. Seninki böyle böyle şey Japonca kökenli bir şey. Böyle uzak doğu kökenli.
Uzak dur. Kung Fu.
Yok ya ne uzak olsun.
Ne alakası var ya?
Bak kanka, baban geçen yaz aldı.
Babam geçen yaz aldı. Jet.
Hayır.
Hayır.
Helikopter.
Diğeri.
Villa.
Hayır.
Değil, değil.
Arsa.
Hayır, diğeri.
Ada.
Hayır, değil.
Hayır.
Spor araba.
Diğeri.
Hayır.
Allah Allah ne aldı?
Yüzüyor ya, yüzüyor.
Yüzüyor.
Yüzüyor. Yük gemisi.
Hayır.
Hayır, biraz küçült.
Denizaltı.
Hayır.
Hayır, yukarı çık.
Katamaran.
Heh, evet ya, evet süper.
Evet, işte bu ya.
Oğlum baban niye o kadar şey alıyor ya? Baban niye alıyor ki?
Kanka ihtiyaç. Ya bu devirde lüks değil, KDV'den düşüyoruz.
O zaman KDV ödemiyorsun.
Yok.
Tamam hadi
İyi, hadi
Hadi.
seni, hadi seni al.
beni seç. Hadi beni anlat.
Yakın, ne diyor?
Fransızca kökenli bu.
Evet.
Eyfel Kulesi.
Ne?
Yok değil.
Değil.
İyi tam. L ile başlıyor.
Leo.
L.
Leo.
Ya böyle abajura benziyor ama tam
L. Evet.
Ters.
tersi gibi.
O mu ya o?
Bunun kemiği mi vardı ya? Ne?
Tamam.
Hayır, saksıya da benziyor
Leo.
Ne ya?
saksı.
Çok merak ettim. Ne çıktı acaba ya?
Leo.
Ne?
Tam ya, tam çıkar bilemedik. Sen kazandın.
Hadi sen kazandın, tamam.
Vallahi mi de? Oo, böyle yaparlar ha. Şş, hemen de kazanıyorum ha. Hemen de kazanıyorum ya. Bu löyle mi başlıyor?
Löen değil mi?
Löen.
Löen ne oğlum? Leğen lan bu. Anam böyle atar senin içine capır capır yıkar ya.
Ama biz nerede olduğunu
Yok.
<laughs> Vay arkadaş ya, oyuna bak. Oyunda bile fakiriz ya. Bilerek mi yaptınız?
Ya ne alakası var?
Yok abi o yapar mıyız ya?
Biz de bilmiyorduk nerede kullanıldığını.
Hayır, hayır, hayır tamam ya.
Kıvanç Bey! Kıvanç Bey!
Ne oldu?
Kıvanç Bey! Kıvanç Bey çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Ne oldu?
Bunu nasıl söyleyeceğim size bilmiyorum.
Ne oldu lan?
Çok kötü bir şey.
Ne oldu? Konuş!
Aa!
Allah'ım nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum. Babam yoksa harçlığımı 1 milyon dolara mı düşürdü?
Hayır, hayır.
Öyle bir şey yok ya artık. Saçmalama ya, öyle şey.
Ne var, düşürmüş olabilir.
Çıkarmıştır yani.
E tamam, ne oldu abi?
O da değilse ne o zaman?
Daha kötüsü.
Ne var lan?
Bunu nasıl söyleyeceğim size bilmiyorum Kıvanç Bey.
Söyle gitsin.
Akşam yemeği için rezervasyon yaptığınız otelde yer kalmamış.
Allah kahretsin!
Allah kahretsin.
Vallahi şimdi sinirimden ağlayacağım ha.